Ekselansları bu sınavdan geçebildim mi?
Durun ekselansları. Prens Duşasan'a bilerek saygısızlık etti.
Birinin gücünü ya da zayıflığını göstermek için plana gerek yoktur, değil mi efendim? Bir şeyi gizlemek için plan gerekir. Haklı mıyım söyler misiniz Prens Duşasan?
Ekselansları, bu kibirli arabacıyı hemen cezalandırın.
Onu ne için cezalandıracağım? Hangi geleneğe isyan etti? Hangi kuralı çiğnedi ha?
Şuna baksanıza, bir hava aracı yapmış. Habersiz gökyüzünde uçmaya cesaret etti.
Hava aracıyla ilgili kararlaştırılmış bir gelenek yok. Yani o bunu yapmakta özgürdür. Karışamayız. Bunda herkesin bir hakkı var. Ve isteyen herkes böyle bir araç yapabilir. Aferin sana evlat.
Ekselansları Bişva!
Selam olsun!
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 Bir arabacının görevi sadece savaşçısını her zaman korumaktır. Yollar zor olsa da bunu her zaman başarabilmelidir evlat. Eğitimin ve koordinasyonun boşa gitti Karn. Harika bir şey yapsan da sıradan bir şeyi bile yapamıyorsun. Büyüklük prestij getirebilir ama asalet olağanlıktan geçer. Unutma, bir çiftçi tahıl yetiştirir ve sıradan bir iş yapar. Ama tüm toplum onun sayesinde beslenir. Aditra gibi büyük ve onurlu bir arabacının oğlu olarak başarısız oldun. Bunu söylemek beni çok incitiyor Karn. Ama seni bu yaptıkların yüzünden mezun edemem evlat. Usta, bu öğrencinin okuldaki bilgileri tekrar alması gerekecek.
İlk seferde öğrenilmeyen eğitimin hiçbir değeri yoktur. Ve bilgiyi ilk denemede almayan öğrenci de aynı şekilde değersizdir.
Bu sınavı tekrar yapman gerekecek Karn. Bir ay sonra festival gününde büyük bir etkinlik düzenlenecek. Büyük bir savaşçı arabana oturacak ve senin görevin o savaşçıyı her zorlukta korumak olacak. Eğer onu tamamen koruyabilirsen, o zaman mezun ilan edilirsin Karn.
O gün arabamda oturabilecek misiniz? Bunu yapabilecek misiniz efendim?
Kibirli olmanın da bir sınırı var ekselansları.
Hayır. Eğer biri gerçekten yeteneklerine inanıyorsa, büyük bir savaşçıya meydan okuyabilir. Bu kendini beğenmişlik değildir. Karn, bunu kabul ediyorum. Festival olduğu gün senin arabanla bizzat ben seyahat edeceğim. Ve sınavı kendim yapacağım evlat.
Festival gününü bekleyeceğim ekselansları. Bundan sonra araba kullanma geleneği de farklı olacaktır. Selamlar. Gökyüzünde yükseklerde uçmak için doğdum ekselansları. Ama sen beni yere bağlamaya çalıştın. Benim araba sürme becerilerimi yıllar önce deneyimlemiştin, değil mi? Eğer unuttuysanız tekrar gösterebilirim. İlk seferde öğrenilmeyen eğitimin hiçbir değeri yoktur. Ve bu bilgiyi ilk denemede almayan öğrenci de aynı şekilde değersizdir. O gün arabamda oturabilecek misiniz? Bunu yapabilecek misiniz efendim? Festival gününü bekleyeceğim ekselansları. Bundan sonra araba kullanma geleneği de farklı olacaktır.
Oğlumun bugünkü davranışlarından çok utanıyorum.
Aditra, Karn oğlun aynı ateş gibi ışıkla dolu. Ama ışığın alevi bazen sizi yakabilir. Yine de bu asla ateşin suçu değil.
Bir lambanın alevi evi ateşe verirse, bu kimin suçu ekselansları? Ne evin ne de alevin. Sorun lambadadır. Bir oğlun küstahlığı babanın suçudur.
Evet, haklısın. Ancak senin çabanı görebiliyorum.
Ne yapmalıyım efendim? Onu nasıl yönlendirmeliyim? Karnı nasıl sakinleştirmeliyim?
Memnuniyet zihnin kalitesidir. Durumların sonucu falan değil.
Her bir birey kendine bir memnuniyet dersi verebilir. Ama zihin tatmin olmazsa durumlar ona adaletsiz görünebilir. Bu nedenle oğluna hemen bir memnuniyet dersi vermen gerekiyor Aditra. Tek çözüm bu maalesef.
Başka bir çözüm var mı?
Eğer oğlun bunun kontrolünü eline alamıyorsa, o zaman onu kurban etmen gerekecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.